Şimdi Linux üzerinde işlemlerimizi yapmaya devam ediyorduk. Burada örneklerimize devam edeceğiz. Şimdi sudo docker images diyerek tekrardan başlayayım. En son burada CentOS'u indirmiştik. CentOS'u start etmiştik. Ben onu kapattım. Şimdi tekrardan start edeceğim ve onun üzerinde birkaç işlem yapmayı göstereceğim. Yani Ubuntu üzerinde örneğin Apache ve benzeri kurmuştuk. Çalışır duruma getirebilmiştik. CentOS'ta bir repo sorunumuz vardı. Onu giderip orada da yapalım. Yani farklı bir Linux versiyonunu da Ubuntu Docker üzerinde, Ubuntu Docker Engine üzerinde kurulu bir CentOS'ta da farklı işlem yapabileceğimizi görelim. Hemen onun için tekrardan start edeceğim. Sudo docker run CentOS 2 diyelim buna da. CentOS 2 it CentOS. Tamam. Bu böyle start olur. Evet, oldu. Bakın sudo docker ps diyelim. Ps diyelim. Ps dediğimizde şöyle bir full screen yap. Bir clear deyip tekrar yapayım. Görüntü düzgün gelsin. Evet, geldi. Bakın buraya baktığımızda start durumda olduğunu görüyoruz. Burada en üstteki, hatta diğerleri de start durumda. Diğerlerini de kapatmamışız. Şimdi bir tane daha açmış olduk. Olsun, şu an şimdi zararı yok bir tane fazla açmamızın. Buradan ilerleyebiliriz. Şimdi o zaman exec diyelim ve şu test 2'ye, CentOS 2'ye daha doğrusu 5 ile, yani shell ile bağlanalım. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken işlem şu çalışmıyordu, görmüştünüz. Yani yum update ve yum upgrade çalışmıyordu. Evet, hala da çalışmıyor doğal olarak açtığımız için. Şimdi bunu bir çalışır duruma getirelim. Hatta clear bile çalışmıyor yani. Sorun değil. Şimdi bunu bir çalışır duruma getirelim. Sonrasında devam edeceğim. Şimdi bunun için repo tanımlamamız lazım. Şimdi onu halledeceğiz. Evet, bakın şurada iki tane komutla CentOS'a güncel repoları tanıtabiliyoruz. Ben text'e yazayım. Bu örneğimizde yapabilelim. Şöyle bir çizgi çekeyim. Bizim sorunumuzu giderecektir. Mirror listesi, yani yum repolarını kaydetmemiz için kullanacağımız iki komut. Birincisiyle yum repoları listesini alıyoruz. İkincisiyle de bu listeyi repository'e kaydetmiş olacağız. Shell'e gittiğimde ilk önce ilk komutu vereyim. Bakın bu CentOS container'ını da veriyorum. İlki tamam. İkinciye geliyorum arkadaşlar. İkinciye de yine CentOS container'ını da vererek bunu da tamamlayacağım. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra yum update deyip bunu çalıştırmaya çalışalım. Evet, bakın şimdi oldu. Repoları tanımlayınca bunu yapabildik.
Güzel. Şimdi bunu da Ubuntu'da olduğu gibi çalışır duruma getirelim. Buna da Nginx veya yine Apache veya farklı bir servis ne isterseniz çalıştırabilirsiniz. Hangi uygulamaya ihtiyacınız varsa o olabilir. Tabii bu haliyle getirip PHP vesaire hepsini elinizle kurup kendi imajınızı yapabileceğiniz gibi daha önce söylediğim gibi Linux için de bunların hazırları var. Yok değil. Şimdi bu yapılıyor. Evet, bu tamam. Bir de upgrade'i var. Bunu da yaparsak, evet, bunda zaten bir şey yok. Bu sıkıntı yok. Şimdi burayı yaptığımıza göre o zaman yum, bunda ifconfig vesaire çalışıyordu. Yükleyeceğimiz önce bir yum install nano diyelim. Bu imajı da bir örnek olarak istediğimiz hale getirelim. Install'u yanlış yazdım. Evet, nano kuruluyor bakın. Sorunu hallettikten sonra nano'yu kurduk. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapabiliriz. Burada buraya da Apache ya da Nginx ne isterseniz kurulumunu bir örnek olması adına yapabiliriz. Şimdi onu da size en kısa ve kestirme yoluyla göstermeye çalışacağım. Evet, şurada burada Apache 2 değil de direkt HTTPD servisi olarak geçer. Bakın buna da kurulumunu yaptık. Görmüş olduğunuz gibi burada da kurduk. Kurduktan sonra systemctl status httpd dersem burada bakıyorum. Evet, PID ile ilgili bir hata. Host is down. Evet, bu ilk yaptığımızda geliyor arkadaşlar. Demin başka bir arkadaşıma daha gelmişti. Muhtemelen kapatıp açtığımızda düzelecektir. Normalde kurdu da kurduktan sonra ilk start etmeye çalıştığımızda olabiliyor. Bakınız ben bir enable ettim. Şimdi güzel kurduk. Bir tek servis start etmedi. Ona bakacağım. Host is down diyor, yani şey erişemedim diyor. Onun dışında servisi start ettikten sonra hani bunun da çalışması lazım. Şimdi ben buradan exit diyeyim. Şimdi bu imajı, yani bu test 2 idi. Docker PS dediğimizde bu CentOS 2 idi daha doğrusu bu çalıştırdığımız container. Şimdi bunun bu haliyle bir yedeğini almak ve sonradan çalışabilir hale getirmek için yapmamız gerekeni yapalım. Bunu da bir kenara atalım. Sudo docker stop deyip önce bunu bir durduralım. Stop CentOS 2. Durmadan commit etmek mümkün değil. Şimdi bir daha PS diyelim. Evet, CentOS 2 durdu. Şimdi o zaman sudo docker commit CentOS 2 boşluk yeni imajın adı CentOS HTTPD diyelim. Bir olsun hatta imajın adı. Şu anda bakın demin işlem yaptığımız CentOS makinesinin, daha doğrusu konteynerinin bir yedeğini de alıyoruz. Şimdi aldı. Oldukça hızlı çalışıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Sudo docker images dediğimizde artık bunu da görmeliyiz. Bakın gerçekten de görüyoruz. Boyutu da 531 MB'a yükselmiş. Tabii içerisine yeni paketler ekledikçe bu Boyutlar büyüyor doğal olarak. O yüzden gereksiz şeyleri kurmamak, eklememek tabii ki en güzeli olarak karşımıza çıkar. Ama gereken paketleri de ekleyip bu şekilde bir kenara koymak mümkün olabiliyor. Şimdi gayet güzel. Yani çeşitli imajları indirip üzerlerinde işlem yapabilir haldeyiz. Hatta bir iki örnek daha yapalım. Docker Hub'a bir gidelim. Sonra burayı noktalayacağız yavaş yavaş. Yani daha doğrusu dış dünyaya açmak için ve benzeri Windows'ta yaptığımız işlemleri yapacağız. Ama bu ana kısmını bahsediyorum. Ama bunun için Docker Hub'a bir gideyim tekrardan. Şuradan bu sefer daha büyük bir imaj arayalım. Örneğin PHP ile ilgili bir imaj olsun. Varsa deneyelim. Varmış da. PHP MyAdmin'in de olduğu bir şeyler olursa daha hani büyük. MySQL var, MariaDB var görüyorsunuz. Birçok imaj var. Hatta CentOS'un base imajı da var. Zaten biz bunu indirdik galiba zaten. O yüzden onunla ilgili bir şey yapmaya gerek yok. Linux Official Image. Tamam. PHP burada. Onu kullanabiliriz. Başka var mı diye bakıyorum. Bu arada siz örnekleri uygulayabilirsiniz. Ben burada. Siz de bu arada farklı imajları da deneyebilirsiniz. Sadece benim yaptığınız gerekmiyor tabii ki. İstediğiniz, sizin için uygun olan bir imaj test etmek isterseniz zaten mantık aynı, değişmiyor. Rahatlıkla test edebilirsiniz. Hatta ben bakın Nginx'i demiştim. Nginx'i aratalım. Nginx vardır mutlaka. Evet var. Bakın Nginx de burada. Şuradan sudo docker ps deyip hala açık olan iki tane var. Onlar açık kalsınlar. Bir tane daha ekleyelim. Nginx'in bunu bulamadı bakın. Bunun son versiyonu olmadı. Windows'ta da başımıza gelmişti. Oluyor. Apache, ya Nginx dediğim gibi hani hiç olmuyorsa kendiniz de kurabilirsiniz. Demin Apache'yi kurmamla aslında aynı hadise. Hiçbir fark yok. PHP deneyelim. PHP de kurabilirsiniz. Yani PHP'nin versiyonları var çünkü. İstediğiniz versiyon PHP'yi bulamıyorsanız direkt olarak kendiniz kurup kendi imajınızı çok rahatlıkla kaydedebilirsiniz. Ha, başına sudo koymamışız ya. Demin de onu yapmışız arkadaşlar. Yo, bunda var. Yo, ikisinde de var sanki. Bir dakika. İkincisinde yok da ilkinde var sanki. Evet, Docker pull PHP, başına sudo koymazsak olmaz. Atlamışız. Evet, şimdi oldu bakın. Yani gruba dahil ettim ama hala log off logon olmadığım için başına sudo koymam gerekiyor. En başta söylemiştim. Etc ls diyelim. Burada grubun olması lazım. Orada kendisi oluşturuyor diye hatırlıyorum ama nano Nano mu yok acaba? Yok, var nano. Ha, şimdi oldu bakın aynen. Başına sudo koymadığım için writable değil sadece. Sadece gruba bakmak için girdim. Cat'te de yazdırabilirdim gerçi. Docker grubu var bakın. Dahil de olmuş kullanıcı ama log of logo da olmadık. Hala aynı oturumda çalışıyorum. Bir ara onu da denerim. Bu arada PHP'yi indirdi. Ona da bakalım. Yani grubumuzda Docker varmış. Demin neyse, şu an zaten ETC'deyiz o yüzden. Şimdi bir daha clear diyeyim arkadaşlar. Sudo docker images diyelim. Evet, PHP gelmiş. Bir de Nginx'i indirecektik. Başına sudo koymadığımız için gelmedi muhtemelen dedik. Onu da bir deneyelim. O da gelsin. Geliyorsa. Evet, o da geliyor. Tamam, mükemmel. Bunlar iyi çalışıyorlar. Evet, şimdi bir daha images diyelim. Ve bakın hem Nginx'i hem de PHP'yi getirmiş oldu. Gayet güzel. Bakın burada imajları arttırdık. Dediğim gibi bu şekilde imajları indirebiliyoruz çok rahatlıkla. Şimdi ben bunlardan birini start edeyim. İçine bakalım. Bunların da. Ama bakın Nginx de 187 MB. Yani içinde biraz bir şey olduğunda boyutlar büyüyor arkadaşlar doğal olarak. Şimdi sudo docker run komutunu kullanalım. Şuradan sudo docker run. Buradan name ile açalım hatta. Nginx 1 diyelim ve imajın adı da Nginx. ETS'i de var. Olur o zaman. Zaten oldu. Docker PS diyelim. Başına sudo atalım. Ve Nginx'in de çalıştığını görüyoruz. Bakın direkt portla birlikte geldi hatta. Bunu öyle hazırlanmış bir imaj. Bakın şuraya dikkat ederseniz yani biz port belirtmedik run ederken ama 80 numaralı TCP'yi dinleyerek direkt gelmiş. Yani çalışır şekilde gayet iyi. Bir de exec de şimdi içine girelim. Onu da görelim. IP'sini vesairesini orada ilerleriz. Şimdi exec komutunu kullanarak şuradan Nginx 1. Evet, geldik. Clear. Bakalım ifconfig çalışıyor mu? Hayır. IP addr çalışıyor mu? Hayır. Ping çalışıyor mu? Nginx çalışıyor ama onun dışındaki hiçbir komutu pakete dahil etmemişler. Peki apt update ve upgrade diyerek onları da hayata geçirebilirsiniz. Bir de upgrade diyelim. Yani çok hızlı şekilde yapılabilen işlemler eksik de olsa görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında da apt install net-tools sonra ifconfig. Evet, bu tamam örneğin 172.17.04 IP'sini almış ve Nginx burada çalışır durumda.
Gelmiş. Bu da bir Debian türevi arkadaşlar. Zaten apt paket derleyicisini kullanmasından da belli. Bunu da kaydedebilirsiniz bir kenara, fark etmez. Şimdi olayı birazcık daha geliştireceğiz ama önce bir clear diyelim. Bütün konteynerleri kapatalım. Önce bir sudo docker ps diyelim. Evet, 3 tane çalışır durumda varmış. Sudo docker stop dediğimiz anda Nginx 1'i kapatalım. CentOS 1'i kapatalım. Test 2'yi de kapatalım. Hepsi kapandı. Bir daha şimdi bakalım. Test kapanamadı. Bakayım kapanmış mı? Evet, kapanmış. Güzel. Şimdi hepsini kapattık arkadaşlar. Gayet iyi. Burada da aynı mantık geçerli olacaktır gerçi. Şunu denemedik. Onu da bir deneyeyim de onu da göstereyim size. Sonra onu da çünkü direkt olarak komutu, run komutunu geliştirerek devam edeceğiz. O da şu. Tekrardan ben bunu Nginx 2 adıyla bir start edeyim arkadaşlar. Çünkü Windows'ta onun burada olduğunu da görelim. O da Docker PS dediğimizde sudo koyalım. Çalıştığını tekrardan göreyim. Evet, şimdi arkadaşlar sunucuyu reboot edelim. Sunucuyu reboot edelim. Reboot ettikten sonra reboot komutuyla reboot ettim. Bu konteyner aynı Windows'ta olduğu gibi kapalı mı gelecek görelim. Orada biliyorsunuz ekstra bir önlem almazsak kapalı geliyordu. Şimdi işte o kısma geldik. Yani run parametresini çeşitli parametrelerle çalıştırıp burada da durumu görelim. Dün bununla ilgili birçok örneği Windows tarafında yapmıştık. Şimdi de burada göstereceğim. Bir açılsın arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. Açılmıştır herhalde. Bir PuTTY yapalım. Şuradan biraz karakterleri büyütelim. Ha, IP'sini kaydetmemişiz. O zaman buraya bakacağız mecburen. Şuradan alayım arkadaşlar IP'sini de. Ezberlemedim çünkü. Evet. Kaydettim onu da. Okey, bağlansın. DB. Evet, girdik arkadaşlar. Clear Docker PS. Bakın buraya baktığınızda demin çalıştırmış olduğumuz Nginx konteynerinin açık halde geldiğini gördük. Biz bunu run ederken always start diye bir parametre kullanmamıştık. Ama reboot etmemize rağmen bu Nginx imajı konteynere açık halde gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi burada. Peki bu gerçekten tüm konteynerler böyle yaptığınızda açık mı geliyor yoksa bu konteynere özel bir durum mu? Şimdi onu da anlayabiliriz. Çünkü burada özellikle port da tanımlı ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu arada bakın artık Docker komutunu sudo olmadan çalıştırabiliyorum. Görmüş olduğu gibi. Ama burada arkadaşlar şöyle bir şey yapayım. Sanırım hatalı sunucuyu açtım. Yani hatalı sunucuya bağlandım daha doğrusu. Çünkü orada olması gereken tüm imajları görmedim. Büyük ihtimalle hatalı sunucuya bağlandım. O yüzden kapattım. Tekrar PuTTY'yi açayım.
Orada bir sürü imaj indirdim çünkü yok. Oradan fark ettim. İki sunucu var normalde kullandığım. Ben derste kullanmamış olduğumu açtım muhtemelen. Şimdi buradan doğrusuna bağlanıyorum. Sanırım şimdi olacak. CB01. Çok fazla sunucu olunca oluyor böyle şeyler. Şimdi o yüzden deminki kısmı baştan alalım. Şimdi arkadaşlar Docker PS. Hah, şimdi boş geldi. Zaten boş gelmesi lazımdı. O yüzden demin görünce şaşırdım. O reboot ettiğim sunucu değildi. Bu reboot ettiğim sunucu gerçekten de ve boş geldi görmüş olduğunuz gibi. Yani Windows'ta olan senaryo var. Reboot ettiğinizde konteynerler görmüş olduğunuz gibi kapanıyor. İkincisi de gerçekten log off logon olunca bakın Docker komutlarını sudo olmadan çalıştırabiliyorum. Çünkü grubun üyesi zaten yapmıştım. Ama log off logon da olmamıştık. Reboot'la birlikte bu da gerçekleşti. O yüzden bir sıkıntı olmadı. Şimdi images dediğimde evet, demin kaydetmiş olduğum imajları da her şeyi burada görme şansımız oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örnek yapalım. Hatta dün göstermiştim. Dün gösterdiğimin çok benzeri, hatta aynısı olacak. Öncelikle şunu sorayım. Şu anda buraya dikkat ettiğinizde IP ADDR dediğimde burada Docker Network'ünün bu olduğunu bugün dersin başında söyledim. Öncelikli olarak Linux'te Docker Network'ü ekleyebilir miyiz? Nasıl ekleriz? Birinci soru bu. Yani ben 172.17 değil de örneğin 192'li bir network 192.168.1.0 network'ünü kullanabilir miyim? Birinci soru bu. Bunu Windows'ta yapabilmiştik. Burada yapabilir miyiz? Burada da yapabilmemiz gerekir tabii ki. İşin doğası gereği gerekir. Yoksa oldukça mantıksız olur. Bunu yapabilmemiz için ne yapacağız? Arkadaşlar gene dediğim gibi sonuçta kullandığımız Docker Engine. İster Windows'ta kullanalım, istersek Linux'te kullanalım. Kullandığımız Docker Engine. Bu yüzden de aslında yapacağınız her işlemde hem mimaride büyük farklar görmeyeceksiniz hem de yapılış şeklinde büyük farklar görmeyeceksiniz demiştim. Aynı şey geçerli. Eğer bir network oluşturmak istiyorsanız bundan önce Windows'ta oluşturduğunuza çok benzer şekilde bunu yapabilirsiniz. Komutumuz neydi? Network create komutunu kullanıyorduk. Network create komutunu kullanırken ama birazcık geliştirip bunu NAT'la kullanıyorduk ki sistem NAT'la yapsın. Bridge çalıştırmıyorduk çünkü ekstra bir sanallaştırma sistemi kullanmadığımız için. Biz bunu NAT'la yapmasını istiyorduk. O zaman şöyle bir komutumuz vardı. Bu komut hala geçerliliğini koruyor mu? Şimdi onu göreceğiz. Şimdi burayı açtım. Buraya geldiğimizde bu komutu kullanıyorduk. Evet, şu. Evet, Docker Network Create 192 168 0/24. İsmini aynı Windows'ta yaptığımız gibi Network 1 diyelim. Ama bunu böyle yaptığımızda NAT olarak oluşturmuyordu. Ekstradan da bridge yapamadığı için, sanallaştırma sistemi olmadığı için ya da gerekli paketler çalışmıyordu. Biz bunun yanına NAT'ı yaptığımızda NAT olarak çalışmasını sağlıyorduk ve bu şekilde problemi ortadan kaldırıyorduk. Yani sistem NAT olarak çalışıyordu. Bunun için de Docker Network Create'in yanına -d NAT diyoruz. Bu kısım değişmiyor görmüş olduğunuz gibi. Yani burada NAT Network'ü oluştur. 192.168.1.0/24 ID'si ile bunu yap ve Network 1 ismini ver. Bunu size chatten de kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Bakalım çalışacak mı? Şimdi buraya geldim. Engine kurulu makinedayım. Docker Network Create -d NAT subnet 1.0 network 1. Bekliyorum. 192, 168, 1.0. Ama bakın bir hata aldık. NAT için not found diyor ve bunu yapmıyor. Acaba yerimiz mi yanlış diye bakıyorum. Şu anda bunu oluşturmadığını gördük. Peki acaba farklı bir sorun mu var? Ona bakalım. Ona bakalım arkadaşlar. Bir dakikanızı aldım. NAT'ı bulamadım diyor. Muhtemelen parametresel bir hata olabilir. Evet, aslında yanlış değil ama ufak bir sıkıntı var muhtemelen. Şimdi çözeceğiz. Burada ufak bir Linux'te ufak bir farklılık var da orada sıkıntı çıktı büyük ihtimalle. NAT'ı bulamadı. Önden yapılması gereken ufak bir işlem var. Normalde Windows'ta bridge direkt çalışmıyor. Hyper-V'ye ihtiyaç duyuyor da. Burada deneyebiliriz. Ama o zaman bridge yapacaksak burada network yazmamamız lazım. Nedenini de söylerim. IP bloğunu farklı verirseniz normal makine bloğundan bridge yaptığınızda internete çıkmıyor olması lazım eğer ekstra bir durum yoksa. Şimdi nedenini de anlatırım hemen. Ben o yüzden sildim burada. Docker Network Create -d Bridge Network 1 dedim. Bakalım ne yapacak. Evet, bunu yaptı. Bridge'i oluşturdu ama benim istediğim tam bridge değildi açıkçası. NAT'ı göstermek istiyordum. Olsun, şimdi bunu yaptık. Buna bir bakalım. Yani bridge olarak oluşturduk. Ekledi. Farklı bir network bloğunu ekledi. Hatta şimdi bir de şunu yapayım. Bir de ID vereyim yani. Bir de bunu deneyelim. Docker Network Create -d Bridge Subnet 1.0 Network 2. Bir de bunu yapalım. Bunu da yaptı. Bir clear diyeyim.
Şimdi bunu test edelim arkadaşlar. En güzel nasıl çalıştığını orada göreceğiz. NAT parametresi değil, bridge de oluşturduktan sonra. Bunu bir IP ADDR ile eklenmiş mi diye bakalım. 1.1 olarak eklemiş. Aslında görmemiz gerekeni gördük. Bir tane 1.1 var. Network 2. Bir tane 18.01 var. Network 1. Bir de default olan var. Şimdi run ederken yaptığımız işlemi yapacağız. Run ederken biz bir tane run bulalım burada örneğin. Test ederiz onunla. Sudo docker run -d nginx, nginx değil test diyelim buna. Test on diyelim örneğin. Test on it, burada da test imaj 1 mi vardı bizde? Sanırım test imaj 1 vardı. Test imaj 1 ile açacağız. Ama unutmadan network'ünü söylememiz lazım. Söylediğimiz network'le açmamız lazım. Yoksa yine gidip default'ta olan bir numaralı network'le açar arkadaşlar. Burada test etmek istiyorsak network'ünü söylemeli ve o network'le açılmasını sağlamalıyız. Yoksa olmayacaktır. Şimdi onu söylemek için de network parametresini kullanacağız. Daha önce Windows'ta yaptığımız gibi ve network parametresini kullanarak açık hale getireceğiz. Şimdi onu göstereceğim size. Bir dakikanızı alıyorum ve bu şekilde çalıştıracağız. Şöyle docker run -d name test on boşluk tire network boşluk network 2 deyip it parametresini de koyup test imaj 1'i çalıştıralım. Evet, test imaj 1 çalıştı. Docker ps. Evet, test imaj 1 burada. Şimdi net test yapabiliriz. Exec komutunu çağıralım. Bakın diğer network parametresinde bu şekil NAT çalışmamıştı gerçi. O değil. Şurada exec'le testimizi tamamlayalım. Test 10'du değil mi? Test 10'la 5'i aç. Açtı. IP ifconfig çalışıyordu galiba. Evet, network 1'den almış bakın. Network 1'den almış. Ping. Evet, çıktı da. Yani amacımıza ulaşmışız. NAT parametresini değil, bridge parametresini kullandık Linux'ta ama bridge parametresini kullansak da istediğimiz sonuca ulaşmış olduk. Aradaki fark buydu. O da aslında bridge ve NAT kavram aslında kavram olarak aynı olmakla birlikte her ikisinde de Linux'teki network yapısındaki bir miktar farktan kaynaklanıyor. Hatta Ubuntu'yla da ilgisi var. Ama şu anda amacımıza ulaştık ve istediğimizi yaptık. Yani şu parametreyle yeni bir network oluşturduk. Hemen text'e de yazayım. Size de paylaşayım. Şuradan doğrusunu çekeyim. O buradan çıkmam lazım. Exit. Şimdi gelir. Bu run parametremiz. Bunu da yazalım. Bununla bir network'e bağlı olarak run ettik. Burada da NAT yerine bridge'i kullandık. Evet. Tam olarak bunu yaptık. Bunu da size yapıştırıp göndereyim. Çalışır duruma geldi. Tekrar shell'e gittim. Docker PS diyeyim.
Güzel. Burada çalıştığını görüyoruz. Peki bunda HTTPD Apache 2 servisi çalışıyor muydu? Bir de onu kontrol edelim. Çünkü onunla ilgili de bir test yapacağım. Bir exec komutuyla tekrar içine girersem konteynerımın görebilirim. Test 10. Test 10'a girdik. Burada is not running. Start. Running. Güzel. Apache çalışıyormuş özetle. Burada çalışır duruma gelmiş. Biraz sonraki örnek için iyi olacak. O yüzden özellikle açtım. Şimdi bir network'e bağlı olarak start etmeyi başardık bunu. Şimdi burada hangi network'e bağlı olacağını seçtik. Hangi IP ile başlayacağını da belirleyebiliyorduk hatırlarsanız. Yani bu makine açılsın, açılırken de şu IP'yi alarak açılsın. Bakın onun da bir kodumuz vardı. Burada değişiklik var mı? Şimdi ona da bakacağız. Windows üzerinde bunu kullanmıştık. Onun için de tekrar şöyle bir text'e gidelim. Şuraya yazalım. Şimdi makinenin alacağı IP adresi kaçtı? Network 1'de olan IP adresinden almalıydı. IP ADDR yani 172 hangi network'e bağlayacaksak daha doğrusu oradan alması gerekirdi. Doğru olan bu. Yani biz örneğin network 2'ye bağlarsak bu sefer 192 168 1'den alması lazım. Biz onu kullanalım. 192 168 1'e 10. DNS 888, hatta bir de slash 24 deriz sanırım. DNS 88, şurası akademi lokal olsun. Hangi imajdan başlayacak? Test imaj 1. Gayet güzel. Başına dönelim komutun. Test 11 olarak başlasın. Network'ü network 2 olsun. Docker run test 11 network 2'yi kullan. 192 168 1.10 IP'sini al. DNS'in 888 olsun. DNS adın akademi lokal olsun. Test imaj 1'den başla. Bir de IT'yi koyalım. Onu da unutmayalım. Yani istediğimiz IP ile istediğimiz network'e bağlı olarak çalışsın. Windows'ta kullandığımız komutun neredeyse aynısı doğal olarak. Şurada bir clear diyelim. Şimdi aynı imajı bu sefer de bu şekilde başlatalım. Ama bir hata aldık. Bakın invalid adres. 1'e 10 muhtemelen slash'tan yaptı. Slash 24'e gerek yok diyor büyük ihtimalle. Evet, aynen öyle diyor. Evet, bakın başladı ve Docker PS dediğimizde ikincisinin test 11'inde başladığını gördük. Exec komutunu baştan çağırırsak aldığı IP'yi de görebiliriz. Ifconfig Evet, 1'e 10. İkinci amacımıza da ulaşmış olduk ve bu Network 2'ye bağlı olarak makineyi burada da açmış olduk. Tam istediğimiz gibi. İnternete çıkıyor mu diye bakalım buna da. İnternete de çıkıyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Güzel. Buradan da çıkalım. İkinciyi de yaptık bakın. Yani hangi IP ile başlayacağını, hangi network'te başlayacağını belirleyerek Docker konteynerimizi start ettik. Çalışır duruma da getirdik.